Çok güzel bir fiyat verdiler. Biz memnunuz. İyi fiyattır. Bunu da öpsünler, başlarının üstüne koysunlar.
Bu yirmi beş kırk dördü niye yaptı bunlar? Bu bizim halkımız var ya, bizim milletimiz, Rize'nin milleti. Bunu kendi halkımız istedi. Niye? Kahvelerde, kıraathanelerde, çay ocaklarında konuşuyorlar. Ne konuşuyor? Kaç para olur efendim? yirmi iki lira olur, yirmi üç lira olur. Kamuoyu oluşturuyorlar. Buna göre belirliyorlar. Yani bunu biz belirledik şu anda yirmi beş kırk dört mü? Bunu biz belirledik yani. Başka bir şey yok yani. Şimdi adamlara diyoruz ki ya kardeşim otuz beş kırk liradan açın bu kapıyı. Niye kırk liradan açmıyorsunuz bu kapıyı? kırk lira olur mu efendim çay fiyatı? E kırk lira olursa çay ocaklarında çay on beş lira olacak. Yok kuru çay olacak dört yüz lira. Ya kardeşim dört yüz lira zeytine veriyorsun. Zamanında bir kilo yaş çay parasıyla bir kilo zeytin alıyordun. Şimdi niye alamıyorsun? Alamıyorsun.
Tabii ki hayat şartlarına göre yeterli değil ama biz doğruyu söylemektense üç kez çay topluyoruz. Bunu da yirmi beş liradan yetmiş beş T L yapıyor. Gayet uygun bence.
Güzel. Daha düşük bekleniyordu piyasada. yirmi iki yirmi üç civarı bekleniyordu. yirmi beş lira ideal bir fiyat. Ee, yalnız Çaykur'un burada işleyeceği politika tabii ki önemli. Yani e, çay alımında kısıtlamaya, kontenjana, kotaya geçerse özel sektör daha düşük alma durumu olabiliyor. Buna da dikkat ederse müstahsilimiz, vatandaşımız, çiftçimiz e, bu konuda e, zarar görmesin.